Yoksa açar bir
altı yaşında çünkü. altı yaşında. Abisine verdi P C şu an.
Kanka bunlar seni delirtecek gibi ya. Biraz
Omen, Omen nasılsın?
Tüh.
Omen nasılsın?
Görüş sağlıyorum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vizyon Kral.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Vizyoncraft.
Şok oku.
Abim o nasıl, <laughs> abim o nasıl bir ok ya? Hayran kaldım oğlum.
Aptal arkan geldi.
Abim be. Vizyoncraft.
Kanka biliyorum.
Vizyoncraft abi sana abi diyebilir miyim? Bir kill almışsın abi. on dört kere ölmüşsün. Sana abi diyebilir miyim? Daha on dört maç oynamadık. Daha on dört maç oynamadık. on dört kere ölmüş. Salak salak.
Kanka bu Omen de başladı ya.
Aptal aptal.
Beni kör edip duruyor. Bunlar üç kişi takım almışlar bize karşı. Ben trollemek istiyorum ama.
Harbiden öyle.
Görüş, görüş kısıtlanıyor.
Şok oku.
Aptal aptal. Aa, omunu atıyor. Omunu trollüyor salak.
Ah!
Aptal. Onu bile denk getiremiyor gerizekalı.
İleriyi tarıyorum.
O kadar kolsuz. Beni bile trolleyemiyor yani.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Anne paramı tabii ki alabilirsin lütfen.
İleriyi tarıyorum.
Omun sana Vizyoncraft abim diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu maçı al Omun. yüz lira veriyorum.
<laughs> Maçı al yüz lira. <laughs> Sanki alacak. Ha.
<laughs> Konuşmayı da unuttum. Kanka Zatu, bir şey sorabilir miyim? Yani bir şey söyleyebilir miyim?
Problem değil. Problem değil kardeşim.
Ee, şu an videodayım kanka.
Normalde olsa seni çok ağır trollerdim ama onu <laughs> diğerleri o kadar gerizekalı ki seni trollemeye acıyorum yani sana.
Şu an videodayım ve bu videoyu YouTube'a at.
Son sayı.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Kurmuyorum Spike'ı, bitsin oyun. Bekliyorum orada böyle.
Lan sen konuşmayı mı öğrendin? Aferin sana.
Allah razı olsun kanka, zaten kaybettik. Şimdi mi geliyor Spike şey yapmak?
Spike salmıyoruz ki alalım.
Geriz, gerizekalı, gerizekalı.
Yaparsa.
<laughs> Sova sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan Spike'ı
Sova sana bir şey söyleyeyim mi?
kurmuyorsun.
Sova sana bir şey söyleyeyim mi? Gruba gelsene konuşalım seninle. Çok iyi, çok iyi bir insana benziyorsun Sova sen.
Oy kötü söz. Kötü söz.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs> Sova zaten Spike'ı alıp e, bizi trolleme bir şey değiştirmiyor. Zaten ölüyor Sova. Spike'den önce al.
Spike düştü.
Hay
Spike bende.
Bak bak bırakıyor.
senin
Bırakıyor Spike. Hadi bırak Spike'ı. Zaten kaybettik mal.
Görüş sağlıyorum. Çok oku.
Aptal ya. Anne yine yanlış anladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on dört dedi, yüz on.
<laughs> Aptal Sova.
Savunucular kazandı.
Abi, abi isteğimi kabul et. Abi isteğimi kabul et bak. Konuşalım seninle. Çok iyi bir insana benziyorsun.
Kanka dost ateşine vurduğum için ceza vermiş oyun. Eksi on altı K P yedim. Bir de. Kanka bir denesene başlamayı. Başlayabiliyor musun? E başlanıyor işte. Tamam hadi görüşürüz. Ben de çıkacağım zaten. Şunların bir grubuna katılayım da. Ne lan ne? Ne lan ne? Hı, sesleri kapadılar mallar.
Dur dur dur. Vizyoncraft. Seni videolarını bul. Seni ifşalayacağız her yerde, dur.
Yap yap. Birazcık daha yap.
Dur dur dur.
Zaten böyle bir
Sesim geliyor.
Dur dur.
zaten böyle bir on beş dakikaya şu an o çektiğim video YouTube'da.
Dur dur bekle bekle.
Aa, gerçekten çok mutluyum.
Tamam.
Vizyon Craft abi.
Ne güzel oğlum, ünlü olduk. Ünlü olduk. Ünlü olduk oley.
Ne güzel. Vizyoncraft.
Şey, YouTube'a video yüklemeye P C'in yetiyor mu oğlum?
Bekle.
Bakın Valorant'ta kaça kaç yenmişiz. Bakalım izleyelim videoyu. Bak bak özürlü gibi bak Sova'yla ne yapıyor bak. Bak bak. Oka bak, özürlü oka. <laughs> Bak bak tipe bak, Mumut'a bak, özürlü Mumut. Ha, hadi ya. Ya Mikaç mal ya hadi. Chatten yaz hadi. Bak bak sese bak.
İlk oynayamam maşil ya. Aa! Vizyoncraft abi.
Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu mallara neyse.